1 dakikada TYT matematik nasıl fullenir? Matematik ülkemizin kanayan yarası. Ben de YKS'ye girdiğim ilk senemde TYT matematikte 12 net yapmama rağmen ikinci senemde 39 doğru bir yanlış yapmıştım. Peki ya bu iş nasıl oldu? Yoksa sorularımı çaldım. Size çoğunluğun dediği gibi çok çalışın, turlama yapın gibi basit tavsiyelerde bulunmayacağım. Fatih Terim edasıyla vereceğim TYT matematik taktikleriyle umarım siz de bu artışı yakalarsınız. YouTube'da onlarca TYT matematik kampı var. Neredeyse herkes aynı hocaları izlemesine rağmen biri 5 net yapıyor, biri 35 net yapıyor. Tabii ki izlediğiniz matematik hocaları çok önemli ama asıl önemli olan çözdüğünüz nitelikli matematik soruları. TYT matematikte temel seviyedeyseniz 3 tane, ortalama seviyedeyseniz 2 tane soru bankası bitirdikten sonra TYT matematik denemelerine abanmanız gerekiyor. Ben TYT matematikte 2 tane soru bankası bitirmeme rağmen tamı tamına 18 tane TYT matematik branş denemesi bitirmiştim. Bu kadar fazla soru çözünce ÖSYM isterse uzaydan soru getirsin, her soruyu yapacak düzeye geliyorsunuz. Ayrıca TYT matematik çalışmaya nereden başlayacağınızı bilmiyorsanız ben de bunun için bir program hazırladım. En kısa zamanda o da sizlerle olacak. YKS 2026'yı parçalamak için beni takip etmeyi unutma.